Efendim, avukat Berrin Hanım geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Mutfağa alın. Ben hemen geliyorum.
Emredersiniz.
Arkadaşın kaybolmuş.
Kaybolmadı, kaçırıldı.
Akşam bir şeyler yedin mi? Bir sandviç yapsınlar mı sana?
Gürkan amca, ben yemek yemeye gelmedim.
Hesap sormaya mı geldin?
Yardımını istemeye geldim.
Hayatım, yapabileceğim bir şey olsaydı senin buraya gelmene gerek kalır mıydı Berrin'ciğim?
Sen Ömer'i kimin kaçırdığını biliyorsun.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Yardım edemem diyorsun, neden?
Çünkü bizimkiler almadı ondan. Bizimkiler almadığına göre kimin aldığını bulmak biraz zaman alacak.
Ömer'i almadılar Gürkan amca, kaçırdılar.
Kaçakçılık ve organize peşinde. Bizim çocuklar da muhbirlere dolaşıyor. Bu gece için yapılacak hiçbir şey yok.
Var. Tatar Ahmet'i sorgulamanız lazım.
Sen bu kaçakçılık davasına çok fazla takıldın. Artık her şeyin arkasında Tatar'ı görüyorsun.
Öyle değil. Tatar Ahmet'in Ömer'le meselesi var. Eniştesi Tatar Ahmet aleyhine tanıklık yapacak. Onu tanıklık yapmaya da Ömer ikna etti.
Bunları polise anlatmadın mı?
Elbette anlattım ama gözaltına almak için yeterli kanaat oluşturacak delil yok.
Sen bana illegal olarak al diyorsun yani. Peki bu hukuksuzluğun bir parçası olmayı kabul ediyorsan derhal şimdi alırım.
Ben adamı işkenceye alın demiyorum. En azından Ömer'in sahipsiz olmadığını gösterebilirsiniz. Sizin bu işle ilgilendiğinizi bilirse Ömer'e bir şey yapmaya cesaret edemez.
Bak, Ömer'i kaçıranlar çapulcu ya da çeteci değil. Profesyonel askerler. Kaçırılma anının görüntülerini izledik. Bu işi çözmek için biraz zaman lazım.